Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ay bir dakika, şu kutuları çekeyim. Evet. Merhaba, bu şapkayı kafamda bunu taşımak için yaptım. Evet. Evet, şimdi buraya evime eşya almaya gideceğiz. Evet, gidebiliriz. Evet, şimdi markete gideceğiz. Evet, marketin kapısının oraya geldim. Karton canavarı. Ne karton canavarısı? Oh. İyi, affedersiniz. Neyse. Şimdi buradan bir şeyler alacağız. Aa, cüzdan sizin değil. Özür dilerim, yanlışlıkla almışım. <laughs> Evet, şimdi birazcık para alacağız. Evet, ben çekileyim. Evet. Evet, paramızı alalım. Şimdi şöyle koyayım. Ay. Paramızı koymadık. Şurada koyalım. Aa, para yedi. Neyse. Evet, nasıl biz parayı sonra alırız. Evet, şimdi benim hayvanımı alacağız. Hayvanım benim kedicik. Evet, onu kutuya koyduk. Şimdi onun eşyasını alalım. Bu vavası şuraya koyalım. Biz ona vavas diyoruz. Evet, bir tarak alacağım ona. Şimdi bir de ona küçük oyuncak fare alacağım. İki tane alacağım aslında. Evet. Şimdi mutfak için bir şeyler alacağım. Eşyalar. Burada mutfak eşyaları var. Bir tanesi bu. Şunu alacağım sonra ve şunu, ikisini alacağım. Ve bir de bunu alacağım. Evet, bu tarafa geldiğimizde işte ben kamerayı buradan almıştım. Evet, burada bir şey yok. Evet, gidebiliriz. Çocuğun oraya geldim. Çekil. Çekiliyorum. Evet, şimdi hediye yerine gidiyoruz.
Evet, geldim. Geldim yani şuradan gelmemiz gerekiyordu. Evet. Buraya geldik. Evet. İlk geldiğimizde Hello Kitty eşyaları oluyor. Ben de, ben bunları çıkarayım mı? Şunu alayım elime. Evet. Ben bunları alı-, alırım. Ama sonra alacağım. Evet, gidiyorum. Şimdi ben bunu bir deneyeyim. Güzel oldu mu? Bence oldu. Evet. Şimdi koyabiliriz. Evet. Şuna bakayım. Bütün elbiseleri alıyorum. Neredeyse. Evet, bu da güzel. Hmm, bakalım başka ne varmış. Güneş kremini alacağım. Aslında yaz değil ama alacağım. Ya, yaz olunca çünkü pahalı oluyor. Şimdi kış olduğu için pahalı değil. Çünkü kış kullanmadığımız için. Evet, buradan şunu deneyeyim ya da bunlar değildi. Neyse, bunları geçiyorum. Evet, şimdi e, ne yapacaktım ben? Şimdi bakalım. Şu çikolatalar güzel gözüküyor. Evet, şimdi başka ne, ne alsak? Acaba şunlar. Şunları alacağız. Evet. Şuraya koyalım. Evet. Şunu kış olduğu için alacağım. Karda kaymak için bu da var. Bunu da alayım. Aslında kış bitmek üzere ama ben yine de alıyorum. Şu da güzel. Miyim? Evet, güzel. Ben buranın hepsini aldım neredeyse. Her şeyi aldım. Şu içeceği çok seviyorum ben. Sonra fotoğraf makinesi. Bardak. Bardak da çok güzel. Neredeyse her şeyi aldım ya. Evet, bakalım burada. Şimdilik bir şey almayacağım. Bakıyorum bakıyorum. Bitti. Evet, şunu şöyle koyalım kafamıza. Evet, gidebiliriz. Hemen gidelim. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Buraya gideceğiz. Evet, epey şey aldık. Evet. Şöyle gidelim.
Evet, şimdi buradan bir şeyler alacağız. Evet. Buradan makyaj alıyoruz. Şunu, şunun hepsini aldım. Gördüğünüz gibi. Şunları da alıyoruz. Sonra bunu da alıyoruz. Evet, epey şey aldık. Şimdi daha fazla bir de şunu alıyoruz. Ve bunu alıyoruz. Evet, şimdi burada başka alacağımız bir şey buradan bakayım. Yok. Evet, şu anlık yok. Evet, buradan da gidebiliriz. Görüşürüz. Evet, şimdi Rita'nın evine gidiyoruz. Ve arkadaşının. Evet. Bazen onlar da video çekebilirler. Evet, çok güzel. Evet, şimdi biz şu kapının oradan girelim. Evet, şimdi buradan bakalım. Bir şey yok. Şu bavul çok güzel. Bunu alacağız. Alabilir miyiz Rita? Tabii ki. Tabii tabii. Evet, şimdi burada bir tane içecek var. Bunu da alıyoruz. İçeceği çok seviyorum. Evet, şimdi şekilli kitap alacağız. Şu altın ağaçlar dediğimiz bizim ama altın ağaçlar değil ama biz ismini koyduk. Bunu alıyorum. Sonra başka başka şunu alıyorum bu. Evet. Başka burada. Burada şu an bakayım. Şundan başka yok. Evet. Gidebiliriz. Gidemeyiz. Şunu da alıyoruz, evet. Evet, şimdi gidelim. Evet, şimdi buraya gidiyoruz. Evet, şimdi ben geleyim. Evet. La la la. Çok değişik gidiyorum. Evet, şunu alacağız. Bana izin veriyorlar her şeyi almama. Niyeyse. Rita'ya da izin veriyorlar. Bazılarına izin veriyorlar. Bize de izin veriyorlar. Şunu alacağız. Evet, bu çok güzel bir şey. Evet, şimdi başka alacak bir şey. Şu yok. Neyse, evet, gidebiliriz. Evet, şimdi burada gideceğimiz şu yer var. Bir de o, o yer var. Evet.
Evet, ben geleyim şöyle. Hızlıca hızlıca hızlıca. Bip. Evet, şimdi burada burada alacak bir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada limonlar var burada. Evet, ben bu limonları seviyorum. Çok çok tatlılar. Başka yerde yok. Çünkü biz bir şey alamıyoruz. Evet. Evet, burası bitti. Sadece bir şey aldık. Yok yok, bitmedi bitmedi bitmedi. Bitemez. Evet, çekilebilir misiniz? Yok, çekilemeyiz. Aa, evet, zaten ben buradan alacakmışım. Ya kahve aldım yanlışlıkla şuradan. Evet, gidiyoruz. Evet, şimdi bunları bıraktım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ama bunun devamı şunları yerleştirme videosu olacak. Evet, görüşürüz.